Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biraz işlerim var. Daha mutfak toplanacak. Beyazları astım daha yeni. Bizim kız yine dağıtmış buraları. Ne oldu anne? Benim peşimden geziyorlar. Buralar yerleşecek. Ee, ondan sonra çamaşırlar katlanacak, yerleşecek. Ve asıl yer. Buralar toplanacak. Banyo aynı şekilde. Bir yandan makine e, çalışıyor, renkliler. Onları da asacağım daha sonra. Her yerde bir şeyler var yani. Bizimki yine iş başında. Hep bir şeyler karıştırıyor. Çocukların başını da yıkadım. Ee, onlar da çıkmış oldu aradan. Yani bugün öyle bir yine evi toplayacağım. Daha sonra e, gardıroptan kalan işleri halledeceğim. Dışını falan silememiştim. Dışını da güzelce bir silerim. Daha sonra çocukların dolabına geçmem lazım. Çünkü çocukların dolabı bayağı karıştı. Yazlıklar, kışlıklar birbirine girdi. Çünkü hepsini yıkamıştım. Sonra rastgele koydum. Ee, bakalım. Genel olarak ev toplandı. Ee, birkaç parça kıyafetleri açık olan peteklerin üstüne koydum. En azından ne kadar çabuk kıyafet bitse o kadar <laughs> işim de azalır. Ee, çünkü hem beyazlar hem renkliler yıkandı. Ee, ev genel olarak şu anda toplandı ama güzelce bir süpürülüp toz alması lazım. Ama önce bu <laughs> cimcimeler çıkması lazım ki enerjilerini alsınlar. Yemek yapacağım direkt gelince tencereyi hazırladım. Bulaşığı hepsini boşalttım. Burayı topladım. Elde yıkadım, onları koymadım makineye. Onun dışında işte kıyafetler var. Onlar da bittikten sonra e, en azından balkonu yine bir sudan geçiririm dedim. Yetmedi, buraya da astım. E, peteğe koydum ki en azından kurutmadakiler bari e, bitsin dedim. Kurutmada kaldırırım. Çünkü hava daha serin, hemen bir günde kurumuyor maalesef. Onun dışında en azından sepette kıyafet kalmadı. Daha sonrasında yatak odası zaten derli topluydu. Şimdi şuraya göstereceğim. Bütün yazlık, kışlık kızımın ve oğlumun kıyafetlerini çıkardım. Ee, ancak kızım uyuduğu zaman şimdi e, dışarı bir tur atıp geleceğiz. Uyur zaten hemen. Bunları güzelce e, ayırıp o şekilde çekmecelere koyacağım artık. Hepsi yıkandı zaten, temizdi. Sadece düzenli değildi. Ben de yığdım. Güzel bir e, katlama yapacağım, böyle koyacağım çekmecelere. Ee, onun dışında yine olmayan bir şey varsa çıkartırım. Başka da yok zaten. Yazlık, kışlık hepsi bunlar. Onun dışında yine buraya astım. Onlar da kurur. Bunlar da elden çıkanlar. Eğer tekrar çocuklardan çıkarsa e, onları da koyarım. E, o, o şekilde ya kutuya atarım ya da dediğim gibi elbise yaparım. Onun dışında burası şimdilik böyle toplu. E, çekmeceleri boşalttım.
Ben sessiz sessiz başladım arkadaşlar. Kızım uyumuşken hemen geçtim. Ee, şöyle katladıklarımı, yazlıkları ilk çekmeceye koymayı düşünüyorum. Çünkü kızımın eli en azından fazla oraya yetişmiyor, görmüyor, dağıtmaz. E zaten herhalde birkaç haftaya hemen e, havalarda sıcak olur diye düşünüyorum. Hem hazır olur. E, kışlıklar alt çekmeceye girer. Zaten daha sonrasında yıkanır, orada dururlar artık. Yerim olduğu için ayrı bir hurç yapıp bir yerlere kaldırmama gerek yok. E, direkt çekmecede de durabiliyor. Şimdi yerleştireyim ben. Tozunu aldım buranın. Evet arkadaşlar, çok şükür e, kıyafetleri de bitirdim. Dolapları da sildim baştan aşağı. İçim rahat etti. Bayağı içime sindi. Bu en üstte böyle e, nasıl derler, çocukların almayacağı şeyleri e, koydum oraya şimdilik, elleri yetişmesin diye. Küçük oyuncaklar var işte, lazım olan şeyler, kalem boyalar falan. E, buraya kızımın bezlerini koydum. Çekmeceye koyunca hepsi yerde oluyor. E, onun için burası daha iyi oldu. Onun dışında ıslak mendiller orada. Oğlumun oyuncakları işte gördüğünüz gibi. Burası komple oyuncak dolabı gibi oldu. E, burası da güzelce temizledim. Onun dışında bütün kışlık olarak kıyafetleri kaldırdım. Daha doğrusu çekmece yerleştirdim. E, bunu yazlıklar hazır olsun dedim. Bunların hepsi çünkü yıkandı, asayım dedim. İlerleyen zamanlarda kullandıkça ütülerim. Ben öyle toplu bir ütü yapmıyorum. E, yazın çok daha sık yapıyorum. Kışın pek lazım olmuyor. E, onun için şu anda da ütülesem e, o kadar acelesi yok. E, rahat, ferah bir zamanda güzelce ütülerim dedim. E, geçen aylarda battaniye azaltması bile yaptım yani. Gördüğünüz gibi iki battaniyesi var kızımın. Bir de pembe şu an kullandığı var. Toplamda üç tane. Şu en alttaki bayağı yani büyük. Oğlum bile kullanabilir. E, bir üstteki normal ideal e, battaniyelerden. Bir de pembe de aynı boyda. Bunlar lazım oluyor ve e, daha yeniler ve uzun bir süre kızım kullanacak. Bu çadırın altı zaten. Bir de bu yastık. Gördüğünüz küçük bir penye battaniye. Bu yolculukta çok lazım oluyor. Onlar da o şekilde orada duruyor. Kıyafetler duruyor. Ee, kızımın direkt elbiselerini astım buraya. Bu yaz bunların hepsini giyer diye düşünüyorum. Ee, kışlıklarını kaldırdım. Bu sepetler de normalde burada duruyordu ama e, çok fazla pencere açmaya başladık artık bu aralar. E, çok tozlanıyor ve her seferinde dediğim gibi kızım hep yerlerde süründürdüğü için ziyan olmasın dedim. Şimdilik orada kalsın. El emeği halam yapmıştı bunları. Onun için orada durması benim için e, iyi olacak bir süre. E, böyle şuraya kapatayım. Daha sonrasında oğlumun çekmecesi şu anda bunların hepsini giyiyor, kullanıyor. E, kışlık e, bunlar. Zaten tamamen yaz geldiğinde bu gördüğünüz dört parça gibi olan yer kalkacak. En aşağıdaki çekmeceye inecek. Şortlar üste çıkacak. Burada zaten çorap çamaşır kalacak. Onun dışında dediğim gibi bu şortlar üste çıkıp diğerleri aşağı inecek. Burası böyle oldu. Hepsinin tozunu güzelce aldım.
Ne oldu annem? Daha sonrasında kızımın tarafına gelecek olursak zaten çok küçük olduğu için bir çekmeceye bile sığdı. Şu arkadaki bütün sıra yazlık kıyafetler. Takım var, sadece şort üstü ayrı ayrı olan var. Ve bir de elbiseleri, yani bu yaz çok şükür her ikisinin de yetecek kadar kıyafeti var. Şu öne de şu anda giydiği e, penye takımlar, işte bu havalara uyacak takımlar burada duruyor. E, daha giydiği için dedim bari bu, da, bu tarafta olsun. Çoraplar da bu tarafta. Şu köşedeki zıbınlar zaten. Sadece şu an dışarıda kalan kıyafetleri iki parça oğlumun, iki parça kızımın. Onun dışında bir de üstünde var. Başka da yok artık. Yani e, bayağı içime sindi. Hepsini yıkadım, yerleştirdim. Şurası da kızımın Allah izin verirse kışın giyeceği birkaç parça kıyafet. Şu oğlumdan kalan bir hırka mesela. Ve onu giyebilir. Renkler uyumlu çünkü. Ve farklı takımlar var. Daha yeni buna hediye olanlar. Ve hepsi seneye kışa olur diye düşünüyorum. Burada alıştırma kilotları var. Mesela oğlumdan kaldı. Yarın öbür gün kızıma da lazım olacak. Onun dışında sadece şunları kıyamıyorum. Bunlar hep saklayacağım yani. Çünkü hem oğlum giydi hem kızım giydi. Onun için e, onlar bizimle birlikte <laughs> devam edecek yoluna. Bir de şuradaki küçük bir zıbın. Bunlar, e, benim eşim çok fanatik Galatasaraylı olduğu için e, oğlum almıştı bunları. Kızıma da nasip oldu. Yani onlar her zaman bizimle olacak. Dediğim gibi bunlar kışın giyilecek. Şuraya da tokalarını koyacağım. Hatta şunun içinde tokaları var. E, böyle derli toplu olsun dedim. Bu da böyle el emeği bir sepet. Bunu da halam yaptı. E, tokaları da bu şekilde olsun dedim. E, sanırım çekmece boş. Aynen böyle oldu. E, nasıl, <laughs> beğendiniz mi? Ben e, gayet beğendim. İçime sindi. Bizde oyuncak fazlalığı var. Yani ne kadar elesem de kalıyor. İşte bisiklet, scooter, onun dışında e, akülü arabası, bir sepet oyuncak. Yani bizde bayağı var. <laughs> Maalesef onlardan vazgeçemiyoruz. E, bu yuvarlak gülücüklü olan şeyi de teyzesi verdi oğluşumun. E, onun dışında şu ayıcığı da teyzesi verdi, ona hediye etti. E, tam kızımın boyunu biraz da geçiyor aslında. Boynu bükük şu anda ayıcığın. Böyle. Şimdi göstereceğim şeyler var. E, şunlar vardı kızımdan kalan böyle küçük müslinler. Hani şöyle hemen açayım size. Ne oldu anneciğim? Gel. Şöyle tam açamadım. Kare şeklinde bir müslin. Ee, gerçekten çok çok az kullandık. Hep bunu böyle onu e, ne derler? Banyodan sonra kurutmak için. Hani kışın iki tane kullanıyordum. Havlu, bir de bunu kullanıyordum. Onun dışında hiçbir işe yaramadı açıkçası. Almıştım ama fazla o kadar e, kullanmadım. Onun için ben de bunu şey diyorum, böyle işte bulaşıkları falan yıkarken, kuruturken belki e, kullanırım. Hani yıkadıktan sonra ya kurulamaya ya da üstüne e, bulaşık koymaya ya da ne bileyim böyle işte e, masanın üstüne koyarım. E, çocukların üstüne sofra bezi yaparım. Ne, onun gibi bir şey de kullanırım. Artık onların dolabında olmasın dedim. Bu da şöyle bir şey. Bir şampuan aldığımız zaman yanında hediyeydi.
Bu da böyle. Yani kızıma e, <laughs> sarsam bile hiç yetmeyecek küçük bir şey. E, bunlar da mutfakta değerlendireyim dedim. Çünkü yepyeni hiçbir şeyleri de yok. E, orada da eskitirim artık. Ondan sonra zaten elden çıkar ama güzel şeyler yani. Bayağı işimi görecektir. Bizim mesai başladı artık. Şimdi benim yapacağım şey e, güzelce evi süpüreceğim. Silme işini yarın bırakacağım artık. E, çünkü akşama doğru artık hava serin oluyor. Pencereleri kapatıyoruz. İyice soğuk almasın. Çocuklar banyo yaptırdım onları. E, onun dışında yemek yeriz artık. Bugünümüz de böyle geçer. Yarın da zaten e, seçimden sonra inşallah hakkımızda hayırlısı neyse o olsun. Ondan sonra zaten evimize gelip ben de geri kalan yine işlerimi yaparım. Öyle bir gün geçiririz inşallah. Sizinle de paylaşmak istedim. E, düzenimi merak ediyorsunuz. Nasıl eksiliyorum, nasıl e, bu kadar kıyafeti falan e, düzene sokuyorum, e, dolaplara sığıyor mu, sığmıyor mu? Hani merak ettiğiniz için sizinle her detayına kadar paylaşıyorum, anlatıyorum. E, bu şekilde e, zaten çocukların dolapları da gayet geniş. E, boşluk yerler bile kalıyor. Bizim daha çok oyuncaklar <laughs> yer kaplıyor. E, çok çok abartı kıyafet almaya zaten gerek yok. Çocuklar büyüdükçe e, kıyafetler öyle kalmış oluyor. Yeni kalıyor. Çoğu kıyafet, inanır mısınız? Yani lekesiz yepyeni kalıyor. E, onlar ya ihtiyaç sahiplerine gidiyor ya yakınlarıma veriyorum. E, şu duvarlarda aslında bir şeyler istiyordum böyle, nasıl derler, e, çerçevelere oğlumla kızımın resimlerini koymak isterdim. İşte böyle ufak tefek bir şeyler istiyordum ama e, daha hiç böyle dekorasyon içine hiç girmedim. Sadece aynı, e, orada ayna diyorum, saati var. Onun dışında duvarlar hep boş. Çünkü zaten gözüme çok kalabalık geliyor gördüğünüz gibi oyuncaklar falan. Duvarlar da böyle üstüme üstüme gelsin <laughs> istemiyorum açıkçası. Ondan şimdilik erteledim. İlerleyen zamanlarda artık hani tamamen oğlum e, bu akülü araba, işte bisiklet, scooter kızımla birlikte kullanacakları için hep artık aşağıda bir yer yapmamız gerekiyor. E, çünkü hepsini bir anda e, girişi kapatamayız. Bir yer ayarladıktan sonra bunlar hepsi aşağıda kalacak. Hatta orada bisikleti de var balkonda. E, ondan sonra bunlar çıkacak. Gözüme birazcık daha böyle boş gelecek. O zaman belki duvara bir şeyler yaparım dedim. Bunları da mesela dolabın içine kaldırırım bazen. Bazen süs için koyarım böyle. Zaten oğlum bu yatakta yatmaya başladıktan sonra hepsi fazla gelecek. Şimdi kullanılmadığı için bu şekilde koyuyorum. E, şu an birlikte yatıyoruz hepimiz çocuklarla birlikte. E, yazın artık buraya geçeceğiz. Allah izin verirse kızım da oğlum da burada yatacak. Ona göre bir düzenleme gelecek. Öyle arkadaşlar, sizinle bunları da paylaşmak istedim. Her şeyin bir zamanı var. E, yeter ki sağlık olsun. Şu an çok mutluyum hem <laughs> dolapları bitirdiğim için. E, kendi gardırobumuzun dışında güzelce sildim. Sadece üst tarafları merdivenle çıkmam gerekiyor. Onu da e, tekrar gece kızım uyuduğu zaman hemen iki dakika yapacağım. Çünkü merdivene çıkıyor. Bir ona bakayım, bir orayı sileyim derken Allah korusun tepe taklak <laughs> olmayalım.
Öyle. Şimdi e, güzelce bir evi süpüreyim ben. Son olarak da buraya göstermek istiyorum. Aslında sizinle birlikte yapacaktım ama çocuklar durmuşken hemen halletmek istedim. Şöyle en üstten göstereyim. Orada e, eşime ait <laughs> şeyler var. Bir de ısıtıcı var. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim'imiz orada ve yanında evrakları koydum. E, herhalde öyle bir sıkıntı olmaz yani. E, dik duruyor zaten ve yüksekte olduğu için oraya koydum. Onun dışında buraya albümlerimi ve kutunun içinde de yine resimlerimiz var. Sığmayan resimler vardı. Onun dışında sofra bezlerimiz burada. E, sofra bezi şu en alttaki misafirlik olan bayağı büyük ve birazcık kalın. E, çok iyi oluyor. Çünkü böyle bir şeyler döküldüğünde hemen halıya geçmemesini engelliyor. Üsttekiler de e, annem sağ olsun şu iki tanesini yeni bana e, verdi. Diğerleri benimdi. Onları bana almış. Allah razı olsun. Biliyor çünkü sofra bezi <laughs> hiç yetmiyordu bana. E, çocuklar sürekli bir şey döktüğü için ya ıslak kalıyordu ya kirli. E, bu sefer ne derler makineye atıyordum. E, birkaç parça oluyordu. Şimdi hepsini bir anda biriktirip atması daha kolay olacak. Bir tanesini şu an kullanıyorum zaten mutfakta. Bir diğeri de e, çamaşır makinesinin üstüne kullandım. Ondan bahsettim sanırım. Çok su geldiği için. Şuraya da sadece el bezlerini e, koydum. Mutfakta kullandım. Bir de e, bu taraftakiler de toz bezleri. Böyle ayrı şekilde koymaya çalıştım onları. E, onun dışında bunlar işte yedek olanlar. Bir de biraz önce bahsettiğim bezleri de buraya koydum. Yani burası sırf mutfak, işte toz alma, el havlusu falan. İyi oldu yani burası. Normalde hepsini böyle sıkıştırmak zorunda kalıyordum. Ee, onun dışında en aşağıda da yüz havlularımız var. Hem misafir hem bizim. Ee, bir de en aşağıya ütüyü koydum. Yani en verimli bir şekilde kullanmaya çalıştım burayı. Gördüğünüz gibi bayağı işimi gördü. Normalde resimler falan, evraklar gardırobumdaydı. E, gerek yoktu yani, orada bir çekmece kaybediyordum. Burada en azından e, hepsini değerlendirmiş oldum. Zaten artık başka koyacak ihtiyacım olan bir şey de yok. Burası böyle oldu. Sizinle bunu da paylaşmak istedim. E, bu tarafta da şöyle en üstte ayakkabılarımız var. Ev terliklerim falan var. Ee, ayakkabı da eksilttiğim için gördüğünüz gibi üç tane kutu boşta. Şu an giydiklerimiz kapıda sadece. Ee, çok iyi oluyor gerçekten de. Eksilince boş yerleriniz kalıyor. Gözünüze çok gelmiyor. Her şey fazla fazla gelmiyor. Temizlenmesi kolay oluyor. Bilmiyorum ya, ben bu yönden çok huzurluyum. Ee, çok rahatım. <laughs> Temizliğim çok kolay oluyor. Burası benim on dakikamı almadı. Çok kirlenen bir yer değil zaten kapalı olduğu için. Böyle bir adet şemsiyemiz var. Şu poşetin içinde de elden çıkacaklar var. Onlar kutuya gidecek. Burada da seccadelerimiz var. Bir de tartımı koyuyorum. E, misafir gelince sadece işte e, nasıl derler, bu tartıyı çıkartıyorum. İşte seccadeleri yatak odasına götürüyorum. Hani kışın çünkü bayağı <laughs> kalabalık oluyor. Bir sürü mont, işte çantalar falan. Onun dışında yazın zaten hep bu şekilde kalabilir. Çünkü hiç kullanılmıyor neredeyse. Öyle arkadaşlar, yani e, görüntü olarak böyle size göstereyim dedim.
Benim de normal düzenim bu şekilde olduğu gibi her şeyi size gösteriyorum. Bizim cimcime yine çıkmış bisiklete. Böyle şimdilik videoyu burada kapatayım. Ee, biraz sonra çekeceğim şeyler de var. Onu da bir sonraki güne inşallah aktarırım. Bu videoyu gece ayarlayıp inşallah yarın yine saat dokuzda yetiştireceğim. Ee, yorumlarınız için tekrardan teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar aldım tekrardan. Bu e, videonun <laughs> altına da bekliyorum. Ee, şimdiden teşekkürler. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.